Selam çiçeklerim. Evet, prenses çamımızı köklendiriyoruz. 7. günümüzdeyiz. Çok güzel bir 7 gün geçti. Gördüğün gibi köklenme devam ediyor. Benimle beraber sen de bu şekilde köklenmeni yaparsan çok güzel prenses çamların olacaktır. Artık kimseye de sormana gerek yok. Bu videoyu açarsın, izlersin. Gün gün ne yapmışız öğrenirsin. Ve senin de çok güzel prenses çamların olacaktır. Bugün ne yapıyoruz? Bugün de çok hafif ıslatıyoruz. Yine böyle bu şekilde gördüğün gibi hafifçe ıslatıyoruz. İşte bu kadardı. Gördün mü? Başka bir şey yok. Seni de hiç yormuyor. Bu şekilde büyümeye de devam edecek, köklenecek. İşte bu kadardı. Hadi kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Kendine çok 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 iyi bak. Hoşça kalın.